Minyatür Murat Mars TV ile bugün de Kandilli Kız Anadolu Lisesi'ne. Bakalım bizi içeride kimler bekliyor, neler yapacaklar izleyip görelim. Minyatür Murat Mars TV ile bugün Kandilli Kız Anadolu Lisesi'nde hangi sınıftayız?
11'de.
11D sınıftayız.
Bir kafası eğlendiriyor, bir kendisi eğlendiriyor.
Evet, Selen ve kafası ile birlikteyiz. Ne?
Özlem Hoca'nın taklidini yapmıştım ama bu hocanın kulağına gitti. Sonra neyse o karışık orası. Özlem Hoca'dan başlayalım bari. Sınıf sayar mısın Nisan? Nerede kalmıştık? Evet, yeni bir örnek daha bayanlar. Evet, soruyu yazıyor. Geçiyor. Meriç gel bakalım diye. O geliyor, o tabi orada panik. O kalıyor orada.
İlk kez o derste olduğumuz bir öğretmenin taklidi yapılacak. Şu ana kadar bir ilk. Arkadaşımızın program yayınlandıktan sonraki halini de size vereceğiz. Bakalım o zaman da böyle mutlu mesut olabilecek mi?
Genel bir konuşma hali. Mehtap Hoca ders anlatır. Hani genellikle böyle bir sözlü çağrışımı olur. Kapat çeneye -5 puan. Geçen <laughs> sözlü. Hele böyle evet, çeneyi kapat. Çeneyi kapat. <laughs>
Minyatür Murat Mars TV ile şimdi de başka bir sınıfta, hangi sınıftayız?
11'e.
11E sınıfındayız. Bakalım 11E sınıfındaki arkadaşlar bizi nasıl karşılayacaklar?
Hürrem taklidi mi? Tamam, o zaman bir dekoru ayarlayalım. <laughs>
Seni bir daha Mehmet'in yanında görürsem o dilini keserim. Benim adım Hürrem. Bana sultan diyeceksin.
Hangi şarkıyı söyleyeyim? <clears throat>
Boğazında düğümlenen hıçkırık olayım. Unutma beni, unutama
Gölgen gibi adım adım her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım, sen de unutma beni. Ah, unutama beni.
Minyatür Murat Mars TV ile Kandilli Kız Anadolu Lisesi'nde şimdi de başka bir sınıfta, hangi sınıftayız?
11A.
11A sınıfta.
Yalnız ilk defa böyle sesim <laughs> televizyonlar tarafından <laughs> keşfediliyor. Hocam belki kaset falan yaparlar diye. Bir fincan kahve olsam 40 yıl hatırım vardır. Ömrümü sana verdim, dönüp baksan ne vardır. Yani benim sayemde reyting rekorları kıracak.
Evet gerçekten umarım sana kaset çıkarırlar da. Minyatür Murat Mars TV ile şimdi de başka bir sınıfta, hangi sınıftayız?
11C. Yani yararlı şekilde konuşuyoruz diyelim.
Derste.
Evet. <laughs>
Derste yararlı şekilde konuşmak nasıl olur?
Konuyla ilgili soru sorabilirim.
Konuyla ilgili.
Evet.
Öğretmen ne diye acaba burada?
Nasıl yani? <laughs>
Ya öğretmen var ya bir tane hani sınıfa koyuyorlar ya.
Evet.
O
Yani daha yakın olduğu için belki o yüzdendir.
Ha, öğretmen daha yakın olsa onu soracağım.
Evet, aynen.
Ha, öğretmen uzak diye.
Evet, düz mantık.
Gerçekten bakın neden konuştuğunu çocukların öğrendik. 20-30 tane çocuk, öğretmen uzak. Nasıl sorsun? Yazık değil mi bunlara? Hiç düşünmeden ondan sonra oğlum sus, kızım sus. Tabi burası kız lisesi, oğlum yok da. Kızım sus. Nereye kadar? Minyatür Murat Mars TV ile şimdi başka bir sınıfta. Hangi sınıftayız?
11B. Yani çalışkanız.
Yalan diyorlardı. <laughs> Geveze mi?
Bayağı çok konuşuyorlar.
Derste mi konuşuyorsunuz, ders dışı mı?
Tamamen ders içinde.
Teneffüsler?
Teneffüste harcamayız böyle şeyleri. <laughs>
Görüldüğü üzere bayağı herhalde bu hafta sınav haftanızdı.
Defter kullanmıyor. Yani genelde işlemleri masaya yapıyor.
En mantıklısı yani ne gerek var? Defteri niye harcıyoruz? Burada hazır silinebilir tahtamız var. Yazıyoruz. Yani sildim ama yazılı geçti mi?
Geçti.
Ha, geçtiyse silebiliyoruz. Evet siliyoruz. Bakın tertemiz çözüm. Minyatür Murat Mars TV ile bakalım şimdi nereye doğru gidecek? Biz arkadaşlarımızı öğle tatilinde yemekleriyle baş başa bırakıyor. Afiyet olsun diyoruz.